Değerli izleyenler, bugün günlerden 20 Mart Cumartesi Anadolu TV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Pandemi sürecini evlerinde geçiren birçok vatandaş normalleşmeyle birlikte güneşli havanın tadını çıkarmak için Avanos'a akın etti. Pandemiyle mücadele ettiğimiz bir yıllık süreçte kısıtlamalar nedeniyle evden çıkamayan Nevşehirli vatandaşlar normalleşme sürecine geçilmesiyle birlikte kendini dışarı attı. Hafta sonu Kapadokya turizminin gözde mekanlarından Avanos'a akın oldu. Buraya gelen vatandaşlar hem Avanos'un meşhur çömlek yapımını denedi hem de ırmak kenarında gezerek Kızılırmak'ta gondol turu yaptı. Her ne kadar normalleşme sürecine geçilerek birçok kısıtlama kaldırılsa da emniyet ekipleri vatandaşlara ve turistlere maske ve sosyal mesafe konusunda uyarılarını ilçede sürdürdü. Nevşehir'de bir özel okulda 10 öğrencinin testinin pozitif çıktığı gündeme bomba gibi düştü. Ölümcül koronavirüsüyle ülke genelinde mücadele sürerken Nevşehir'de özel bir okulda şok etkisi yaratan bir durumla karşı karşıya kalındı. Farklı sınıflardan olduğu tahmin edilen toplamda 10 öğrencinin koronavirüs testinin pozitif çıktığı öğrenildi. Okul genelinde büyük panik yaratan bu durum sonrası okulda kırmızı alarm verildiği öğrenildi. Öğrencilerin karantina için evlerinde 14 günlük istirahate çekildiği öne sürülürken başka vakaların da okul içerisinde görülebileceği ihtimali üzerinde duruluyor. Nevşehirli patates çiftçileri perişan durumda. Depolarda alıcı bulamayan Nevşehir patatesi artık tonu 280 liradan ıskartalık olarak satışa sunuluyor. Patateste ülke ihtiyacının büyük bir çoğunluğu Nevşehir'den karşılanıyor. Çiftçinin büyük uğraşlarla canını dişine takarak yetiştirdiği patates bu yıl beklenen değeri ne yazık ki görmedi. Hal böyle olunca ıskartaya, yani hayvanlara yemlik olarak ayrılan patatesin tonajı da arttı. Marketteki patatesin tonu 400 liraya giderken ve üstüne üstlük alıcı bulamayınca çiftçiler son çareyi patateslerinin büyük bir çoğunluğunu ıskartaya ayırmakta buldu.
Çöpe gitmektense hayvanlara yem olsun diyerek ellerindeki patatesleri çıkarmaya çalışan Nevşehirli çiftçiler artık sezonun patatesi beklemekten depolarda çürümeye başladı. Ne yazık ki beklediğimiz alıcıyı da fiyatı da göremedik. Belediyelerin patates alımları da beklenildiği gibi olmayınca bizlere son bir çare kaldı. O da ıskartalık, yani hayvan yemliği olarak sattığımız patateslerin tonajına yemekliklerden ek yaparak satmak oldu dediler. Her üründe olduğu gibi patateste de malın ayrımı olduğunu ifade eden Nevşehirli çiftçiler, her üründe olduğu gibi patateste de market malı ve ihracat malı ayrılır. Bir de ıskarta mal olur. Marketlerde satılan ürünlerle ihraç malları ayrıdır. Bu yıl ne yazık ki ürünlerimizin %40'ı ıskartaya gitti. Özellikle mandıra sahipleri bizlerle irtibata geçerek hayvan yemliği için ıskarta mal alırlar. Bu yıl mandıra sahipleri ve hayvanlar bayram etti diyebiliriz. Tonu 280 liraya ıskarta mal satıyoruz. İsteyenler depolarımıza gelerek buradan yükleme işlemlerini yapıyor dediler. Nevşehir'de binlerce araç sürücüsünü yakından ilgilendiren büyük indirim gerçekleşti. Akaryakıtta tavan fiyat uygulamasının bugün itibariyle yürürlüğe girmesinin ardından kimi illerde KDV dahil 30 ila 40 kuruş arasında indirim gerçekleşti. Bu durum ise ülke genelinde büyük sevinçle karşılandı. Nevşehir'de de bu indirim yürürlüğe girdi. Benzinin litre fiyatı 7 liranın altına düşerken motorinin litre fiyatı ise 6 liraya kadar düştü. Ayrıca Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu Başkanı Mustafa Yılmaz, kalitenin her yerde aynı olduğunu belirterek araç sahiplerine ucuz olan istasyonları tercih etmeleri yönünde çağrıda bulundu. Suvermez Kapadokya Spor dış transferde 5 ismi kadrosuna kattığını açıkladı. Bölgesel Amatör Lig'de Nevşehir'i temsil edecek olan Suvermez Kapadokya Spor, yeni sezon öncesi kadro planlamasına devam ediyor. Suvermez Kapadokya Spor takımı, Şırnak İdman Yurdu'ndan Yasin Yeşilyurt, 1074 Çankırı Spor'dan Oğuzcan Coşkun, Amasya Spor'dan Yusuf Pamuk ve Suvermez Kale Spor'dan Murat Balçın ve Yasin İnanan'ı renklerine kattı.
Daha önce anlaşma sağlanan Aydın Kuzu, Cemal Kavalcı ve Murat Kurt ile yolların ayrıldığı duyuruldu. Şimdi Nevşehir ve ilçeleri için tahmin edilen hava durumu ve ardından nöbetçi eczaneler sizlerle. 21 Mart Pazar günü Nevşehir merkezde en düşük sıcaklık 1, en yüksek sıcaklık 14. Acıgöl en düşük sıcaklık 0, en yüksek sıcaklık 15. Avanos en düşük sıcaklık 1, en yüksek sıcaklık 17. Derinkuyu en düşük sıcaklık -3, en yüksek sıcaklık 15. Gülşehir en düşük sıcaklık 2, en yüksek sıcaklık 17. Hacı Bektaş en düşük sıcaklık 1, en yüksek sıcaklık 13. Kozaklı en düşük sıcaklık 2, en yüksek sıcaklık 15. Ürgüp en düşük sıcaklık 1, en yüksek sıcaklık 16. 20 Mart Nevşehir ve ilçelerinde nöbetçi eczaneler. Merkez Gül ve Gülşat Eczanesi, Acıgöl Papatya Eczanesi, Avanos Bağdatlı Eczanesi, Derinkuyu Yeni Eczanesi, Gülşehir Meltem Eczanesi, Hacı Bektaş Eczanesi, Kozaklı Eczanesi, Ürgüp Okgerman Eczanesi. Özaltın Sarrafiye'nin katkılarıyla altın ve döviz fiyatları sizlerle.
Özaltın Sarrafiye'nin katkılarıyla döviz ve altın fiyatlarını sunarız.
Değerli izleyenler, Anadolu Televizyonu ve Kent Haber Gazetesi Haber Merkezi tarafından hazırlanan ana haber bülteninin sonuna geldik. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.